İsmim Ahmet Emin Tokgöz. Pierre Cardin Bebek Çocuk Genç Odası mağazası firma sahibiyim. yirmi otuz bir Aralık arasında yapılacak olan Kumsmall A V M indirim festivalinde biz de katılmış bulunmaktayız. yüz elli mağaza olarak A V M'miz hizmet vermekte ve bu festivale tüm misafirlerimizi, tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz. Pierre Cardin olarak Bebek Çocuk Genç Odası mobilyalar olarak hizmet vermekteyiz. Artı olarak da bebek arabası, park beşik, puset, yürüteç tarzı ürünlerimiz de mevcut. Güzel kampanyalarımız var. Tüm vatandaşlarımızı, tüm misafirlerimizi Kumsmall A V M ve Pierre Cardin mağazaya bekliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Firmamız Babylon Gardens olarak bir buçuk yıldır Kumsmall A V M'de hizmet vermekteyiz. İsmim Halil Suvacı. yirmi otuz bir Aralık tarihleri arasında da A V M'de festivalimiz var. Yılın son indirim festivali. Malumunuz iki bin yirmi beş yılında işte bir miktar fiyatlarda artış olacak. Halkımız bu fiyatlardan, işte indirimli fiyatlardan yararlanması, ticaretin dönmesi açısından da halkımız açısından da faydalı olacağını düşünüyoruz. Hepinizi, tüm halkımızı bekliyoruz.
İsmim Sinan Delioğlu. Öncelikle hoş geldiniz. Kumsmall'da Delma Mobilya'nın sahibiyim. yirmi Aralık otuz bir Aralık arasında olan MOBFEST Kumsmall A V M'deki kampanyaya biz de katılmaktayız. Kumsmall A V M'de yüz elli firmanın birlikte katıldığı bu kampanyaya sizleri de bekliyoruz. İyi alışverişler.